Merhabalar arkadaşlar, ben Pizza PK XD'de. Hepiniz yeni bir ilk videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sizlere hesabımı tanıtacağım. O zaman hemen videomuza geç. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle elmas ve altından başlayalım. 103 elmasım ve burada da gözüktüğü gibi 19.657 altınım var arkadaşlar. 13. seviyeyim. Ve şimdi avatarımda olan şeylere bakalım. Ben bu yeni gelen yüzlerin hepsi var. Sonra bu var. Bu, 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 bu. Ya bunlar diğeri bedava. Benim ekstra aldım bu, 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 bu ve yeni gelen yüzler var. Kombinimi bozmak istemiyorum arkadaşlar. Sonra yanımda uçan şeyden tek bu var. Ya bunu da çok seviyorum. Adı Pırpır. Sonra moda yürüyüşü bebek şeyi. Ben bunun adını Neşe yürüyüş diyebilirim. Ve normal yürüyüş var. Saçlardan bu saçım bu, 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 bu var, bu var. Benim ekstra aldıklarımı gösteriyorum. Diğerleri de şu şekilde göstereyim. Bedava arkadaşlar. Devam edelim. Sonra kıyafetlerimden bunları hızlı bir şekilde göstereceğim. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kıyafetlerimden de bunlar var. Ay yanlış kıyafeti giydim. Sonra altlarımı da göstereyim. Bu şekilde. Şunu da göstereyim. Evet, bu şekilde. Sonra şapkalarımdan bunlar var. Devam edelim. Kulaklıklarımdan yani %50'si küpe, yok %99'u küpe, %1'i kulaklık. O şekilde diyeyim size. Eldivenlerimden de bunlar var. Bu eldiveni admin bize neden sunuyor bilmiyorum ama olsun arkadaşlar. İlla ki bir gereği vardır. Ayakkabılarımı da göstereyim arkadaşlar. Evet, benim kullandığım ayakkabı buydu. Gözlüklerimden de 3 tane gözlüğüm var. Bu gözlüğümü takalım. Bunlardan yok. Çantalarım da bunlar. Evet, ben bunu kullanıyordum. En sevdiğim burada şeyim bu burada. Yani severim. Severim. Hesabımdaki petleri sizlere göstereyim. Huysuz kedi, binek, konfeti çamurcun, tukan, siyah tek boynuz at, kurabiye tek boynuz, dali, mavi kirpi ve zombi aksolot. Arkadaşlar aranızda bana Zombi aksolot verebilecek varsa adını ve kodunu lütfen yazsın. Yani bir şey, istediğiniz bir şey verebilirim ama bazı petlerimi veremem. Veremeyeceğim petlerim binek ses tek boynu az. Dalini hiç şekilde veremem. Zombi aksolotumu zaten veremem. Kurabiye tek boynunuzu veremem. Onun dışında bu diğer tüm petleri veririm. Bu arada huysuz kediyi satacağım arkadaşlar. Huysuz kediyi satmayın. Onun dışında bu 3 peti verebilirim arkadaşlar size. Mavi kirpi tukan ve binek konfeti çamurcunu zombi aksolot karşılığında verebilirim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ve sonra danslarıma bakın. Yani herkeste olan danslarım var. Benim ekstra aldığım oturuş, bu duruş, böyle böyle bir şey. Ekstra aldım buradan şu Kuromi'nin gülüşü. Kışta gelen bu şey. Sonra bu. Danslarımdan da ekstra bu var arkadaşlar. Çantamda bu Flickr'ın kılıcı var. Sonra bu ay yeni yılın etkinlik biletinin en sonundan çıkan bu uçan ejderha var. Sonra konfetim var. Sonra bu skibidi tuvalet var. Devam edelim. Sonra bu var. Sonra bu kek var. Sonra 3 tane pamuk şekerim var. Sonra like at ve abone ol tablosu var ve süt var. Arkadaşlar arabalarım Allah. Arabalarımdan da şu yılbaşında herkese bir kodla bedava verilen kazık var. <laughs> Sonra yılbaşının etkinlik biletinin en sonunda çıkan bu motor var. Ve bu bedava verilen kaykay var arkadaşlar. Benim hesabım bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.